Onun için lastiği değiştiriyorlar, gidiyor.
Out of turn uh, ten and
Sa şey quad.
Ama hayır, motor falan değişiyor ya iler ilerideki yarışlarda.
eleven, Carlos Sainz ahead of
E motoru bunu, aynen bir altı T D I motor var bunda, iki
Daha güçleniyor falan.
Toplama arabaya bu amına.
koyuyorlar. Mal mısın oğlum sen ya?
Kemal, Kemal bir şey diyeceğim.
İtopya'da mı topladınız bunları?
Kemal bir şey diyeceğim. Gerçekten bir altı motor var biliyor musun arabalarda?
Hangisinde bir altı var?
Bu arabaların hepsi sınırlama getirildi. bir altı.
Ya bir yürü ya, bir yürü git işine.
Kanka ciddiyim, bir altı motor var.
Ya bir yürü git işine ya.
Lan vallahi bir altı motor var.
Ya oğlum bak. Ya inan.
Lan ciddiyim bir altı. Yaz internete motor kuralları yaz. F bir motor kuralları yaz. bir altı atmosferik motor.
Ya oğlum yürü git.
Lan vallahi bir altı atmosferik motor var. Az önce onu diyordum.
Yok bir üç bunun Tempra motoru var bunda bir altı. Tempra motoru koymuşlar buna.
Kanka yemin, lan yemin ederim bir altı motor var.
He Mercedes'te de Renault motoru var he, değil mi, E kasaya kadar. Siktir git Ali, benimle daşak geçme burada ya.
Oğlum salak mısın lan sen bir altı? Lan yaz internete yaz.
Daniel Ricciardo.
Ya internette yine yazdığına inanıyor musun oğlum sen?
Oğlum kurallar yazıyor. Wikipedia'da her yerde kuralları yazıyor.
Sainz moves himself up into sixth place, and at the end
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Kandırmışlar yine Cyber, duyuyor musun?
of
Alo.
bir altı motor. Bunu yine kandırmışlar baba.
Ben niye duymuyorum? Alo.
Bunun beyni yıkanmış oğlum. Alo.
Nereden baksan iki sıfır vardır bunlarda.
Jrokez.
Alo.
Alo.
Jrokez sana ne diyeceğim?
Alo.
Alo.
Alo Jrokez.
Alo.
Alo.
Ya salak.
Alo.
Kula
Ses vermesene de bu konuştuğunda.
Oğlum gerizekalı, kulaklığını açmadan şu odaya girip alo alo alo.
Alo.
Buna hayvan anlar bunu ya. Bu kulaklık açık değil der ya en kötü.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Jrokez.
Aleykümselam.
Efendim.
Aleykümselam lan Berker orospu çocuğu.
Ne duy o, olay duyuyor mu? Olay duydun mu?
Hangi olay?
F bir araçlarında bir altı motor varmış. Ali öyle diyor.
Sana at, sana attığım E otuz altıda bile bir sekiz motor var amına koyayım.
F bir araçlarında bir altı motor mu varmış?
<laughs> bir altı motor varmış.
Kanka.
E ben tokatlarım benim Mert'imi amına
Eee oğlum
E bunun
koyayım.
F
ay bir sekiz oğlum şeydeki.
Oğlum F bir araçlarına bir altı dört silindirli turbo atmosferik motor sınırlaması getirildi. Yani çevre
Tempra motoru koymuşlar E kasaya kadar. Jrokez.
çevreci
<laughs>
Tamam.
dört silindirli.
Bir şey diyeceğim. Seneye İstanbul Park'ta beni izlersin o zaman.
Ya hadi buyur.
Oğlum bu araba iki yüz kilo, senin araban bir buçuk ton amına koyayım. Bir de sen biniyorsun iki ton.
E sen de kırk beş kilosun, gel koşalım, kim geçiyor?
Tamam ben geçiyorum.
Siktir lan, nerede geçiyorsun? Ben seni var ya ben...
Sen Allah aşkına.
Ali bu bilgiyi Ali bu bilgiyi nereden aldığını sorabilir miyim?
Oğlum internet diye bir şey var günümüz çağında kullanılıyor. Google, yani search yapılabiliyor.
Yalan arkadaşlar, yalan, buna inanmayın.
bir nokta altı motor.
Buna ben size söyleyeyim, V sekiz, V on iki,
Oğlum.
Peki bir şey diyeceğim.
V yirmi bir.
Sınırlandırılma, bir dakika bir dakika. Sınırlandırılma getirildi diyelim. bir nokta altı motor kullanılacak diyelim bundan sonra. O adamlar o yaptıkları devasa güzelim motoru çöpe mi atacaklar yani böyle bir
Hı hı.
Ee?
sınırlandırma geldi diye?
Evet. iki dörtten bir altıya geçildi. Eskiden de iki dört.
Macau ne atıyorsun baba sen? Formula biri tanıyalım. Güç ünitesi motor ve E R S. İçten yanmalı motorlar her zaman. E bu bir altı motor ha şu. Şu ha.
Evet.
Kemal.
bir altı litrelik turbo V altı.
Kemal göt oluyor.
Bak sana bir video attım. İbrahim abinin İbrahim abinin şu an için çok güzel bir sözü var.
Ben bir dakika bir dakika beyler. Beyler ben bir şey diyeyim. Size bir şey anlatacağım şimdi. Ben az önce size ne dedim?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
altı yüz beygir müthiş bir şey bu lan.
Ben ben az önce size ne dedim?
Devasa bir şey yani.
İlk başta bu teknolojiler dedim. Bak bir altı motor olsa dahi veya altı motor altı yüz beygiri yakalamış adamlar. Bu teknolojiler başta yakalayamaz baba. Bu, bu sene gelmiş bu. Geçen sene iki iki idi ya bu. Torku yüksekti, beygiri düşüktü bu araçların. Ben size
Ben
iki dört.
söyleyeyim.
sana bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi?
iki iki dört.
Bu yeni gelmiş, bunu yakalayamıyorsun oğlum.
Yalan bunlar.
Kanka
Bu teknolojiyi yakalayamazsın ya. Sen be yarın da bir iki olur ha. Vallahi inanmaz, yarın da bir iki derler bak.
Dizel verirler amına koyayım yarın.
Dizele L P G takarlar ha, inanmayız ha yarın da, onu da söyleyeyim yani.
Oğlum L P G takmasınlar.
iki dört iki dört
Kapalı şeylere giremiyor otoparka.
iki dört V sekiz de kapalı otoparka nasıl girsin?
Kemal bir şey diyeceğim lan.
Hı.
Oğlum bu PlayStation beş bir manyak olmuş.
Ee sen yayın açmadın.
Ya sen yine kaç para aldın Allah belası.
Oğlum sen story atmışsın gelirse açacağım söz diye.